Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Ee, Borusan makineden Orhan Ustam geldi. Ankara. Makineye ekspertiz yapacak. Ustam şimdi bu ekspertiz yapmamızdaki amaç ne?
Şimdi makine hakkında e, herhangi bir arıza falan olduğunda önceden müşteriye bilgi veriyoruz. Müşteri ona, ona göre önlemini alıp makinasındaki gerekli tadilatları, arızaları yaptırıyor.
Peki bu ücretli mi bu? Hayır.
Hayır, herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Tamamen Borusan ücretsiz yaptığı bir hizmet.
Evet.
Müşteriye ücretsiz gelip yapıyoruz.
Aynen.
E, makine hakkında işte enjektörüne kadar her şeyini test ediyoruz.
Bu bir nevi check-up oluyor yani.
Aynen öyle, check-up.
Bilgisayara bağlıyorsun.
Doğrudur. Bilgisayara bağlıyoruz.
Bilgisayardan her şeyi
Ondan sonra basınçlarını falan ölçeceğiz.
hidrolik basınçlarını falan ölçeceksin.
Aynen aynen. Bütün basınçlarını ölçüp müşteriye bilgi vereceğiz.
Aynen. Varsa bir sıkıntı müşteriye bilgi veriyorsun. Onlar da yaptırırsa yaptırıyor.
Müşteriye bilgi aynen yaptırırsa yaptırıyor, yaptırmazsa kendi biliyor. Yani o şekilde devam ediyoruz.
Aynen. Aynen. Tamam ustam, kolay gelsin. Sen işlem yaparken ben yine çekeceğim.
Eyvallah. Tamam.
Evet, ustamız işleme başladı. Öncelikle neye bakıyorsun ustam?
İlk önce makinenin e, Product Status Report diye bir şey var. Makinenin geçmişe dönük bütün arızalarını kaydedildiği bir yer var. Oradan bu verileri çekeceğim. Ondan sonra sırasıyla motorun devrini, işte motor e, basınçlarını, hidrolik basınçlarını hepsini bilgisayardan görüntüleyip ona göre kayıt yapıp rapor haline getirip size sunacağız. Şimdi çalıştırıyorum makineyi.
Tamam. Tamam ustam. Evet ustam.
Şimdi bilgisayar bağlantısı yaptık. Ee, makine yaklaşık yüz saat önce iki, iki numaralı enjektörün elli beş kere arıza yapmış. Ve artı fan solenoidinde arıza yapmış. O da on yedi defa. Bak şöyle adet olarak da şey yapabilirsin. Bilgin var mıydı?
Enjektör için işte e, yaklaşık bir iki hafta önce şey geldi. Ümit geldi.
Ha, tamam.
Onun e, elektronik içerideki üst kapağı söktü.
Tamam.
İçindeki elektronik kablolar var ya. O kablolar tesisatı değiştirdi.
Tamam, tesisat.
Ondan sonra düzeldi.
Tamam. Uğurlu olsun ya. Onun haricinde de şu an önemli bir arıza görünmüyor makinede. Gayet sağlıklı makine, herhangi bir sıkıntı yok.
Başka yapacağım bir işlem var mı ustam?
Var, basınçlarını ve motorun üflemesini ölçeceğiz. Blow-by testi yapacağız.
Tamam.
Şimdi bu bir enjektörünü ısıtıp enjektör testi yapayım.
Tamam.
Tekrar ona göre bakacağız.
Tamam.
Şimdi enjektör cutout testi yapıyoruz. Enjektör cutout testinde amaç altı enjektörün de değerini ortalama alarak şurada sırayla hepsini, bak motorun sesi değişti. Hepsini bir ortalama alıp enjektörlerde problem var, var mı yok mu onu şey yapacağız, tespit edeceğiz.
Evet.
Bak birinci enjektörün değeri şu an on dokuz. Tamam.
Şimdi tamam mı ustam?
Tamam, şu an bitti. Test okeyledi. Enjektörlerimizin durumları gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Değerler birbirine yakın.
Evet. Bir sıkıntı gözükmüyor.
Yok. Bütün enjektörlerde de tepki veriyor. Herhangi bir sıkıntı yok.
Evet. Tamam. Orhan Usta şimdi niye söküyoruz burayı?
Burada şimdi şanzıman modülasyon valfleri var. Onların üzerinde basınç tapaları var. Onları ölçüp e, basınç tapalarına şey bağlayıp basınç hortumu basınçlarını ölçeceğiz şanzımanı. Sen şimdi kapat, açacağım. Yanlış şaka da bağlamışız da çok da önemli değil. Şeyini alalım dur. Buraya alalım. Tamam, stop.
Bu ileri beş değil mi ustam?
Evet.
Nasıl değerleri?
Tamam. Değerler gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam, stop edelim.
Nasıl ustam değerleri?
Gayet güzel. dört yüz P C olması gereken değerde gayet güzel.
Ustam şimdi şanzıman testi bitti değil mi?
Bitti aynen. Şimdi sadece bir motor üfleme e, blow by testi var.
Evet.
Blow by testinde de yapmamızın amacı piston ve sekmanların aşınmışlığını ölçeceğiz motorun.
Tamam. Şanzımanda bir sıkıntı yok.
Yok, şanzımanda herhangi bir sıkıntı yok.
Maşallah. Ustam şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi motorun blow by testi yapacağız, tamam mı? Bu motorun yapılan motordaki en önemli test.
Evet.
Bu motorda bir üfleme var mı? Ondan sonra sekmanlarda aşınma var mı? Bunları piston ve sekmanlarda aşınmayı bize gösterecek.
Tamam ustam.
Alacağımız değer. Zaten makine e, saati itibariyle on bin civarı. on bin civarındaki makinalarda özellikle bu testin yapılması lazım. Aklını zorlarsan yapılıyor. Onun haricinde ölçemiyorsun. Şöyle abi. Enerjimizi de alalım.
Evet, ustamız şu anda tesisatı bağladı. Şimdi ileri sekizinci viteste makinayı zorlayacağız.
Yarım debriyajda.
Yarım debriyaja zorlayacağız ve e, üfleme testini gerçekleştireceğiz.
Evet, şimdi tamam.
Evet ustam, nedir durum?
Şimdi e, motorun üflemesi iki yüz libremin geldi. iki yüz libremin demek yani bu motor için yani sınır gibi bir şey. Bunun değerleri var tabii. Bunu biz şeyden bakacağız. Beygir gücüyle falan hesaplayıp bir cetvelimiz var. Oradan hesaplayıp size rapor halinde göndereceğiz.
Teşekkür ederim ustam.
Motorda herhangi bir üfleme var mı yok mu onu oradan çıkacak.
Şimdi ustam, genel olarak özetlersek ne yaptık?
Evet.
Değerlerimiz nasıl?
Şimdi makinayı genel olarak makinamız e, değerler olarak gayet güzel. Sadece blow by değerini e, şeyden bakıp sistemden bakıp ona göre değerlendireceğiz.
Evet.
Onun haricinde şanzıman, hidrolik basınçlarımız gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok.
Enjektörlerimizde de sıkıntı yok.
Enjektörlerde de bir sıkıntı yok. Ufak tefek şeyler var. Onları şimdi fotoğraflayacağım.
Evet.
Raporlayıp size bilgi vereceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim ustam. Eline koluna sağlık.
Rica ederim. Eyvallah, sağ olasın.
Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.